Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lana illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Değerli kardeşlerim, sözlerime başlamadan önce on bir ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif ayına kavuşmanın mutluluğunu sizler ile birlikte paylaşıyorum. Kur'an ayımız, oruç ayımız size, hepimize, tüm ümmeti Muhammed'e hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın zamanlar içerisinde bir takım zamanları üstün kılması, yine mekanlar içerisinden bazı mekanları, yerleşim alanlarını diğer yerlerden üstün kılması, bazı aylardan on iki aydan dört tane ayı üstün kılıp onların içerisinden yine aynı şekilde Ramazan-ı Şerif ayını üstün kılması, mübarek günler içerisinden, geceler içerisinden kandil gecelerini diğer gecelere üstün kılması ve bu gecelerden yine aynı şekilde Kadir gecesini üstün kılmasında elbette ki Cenab-ı Hakk'ın türlü hikmetleri vardır. Şöyle ki Ramazan ayındayız. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an buyuruyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Biz bu Kur'an'ı Ramazan ayında indirdik. O zaman Ramazan-ı Şerif ayına biz ne diyoruz? Kur'an ayıdır diyoruz. Ve yine Ramazan ayına ait olan e, tutmuş olduğumuz oruçlarımız e, yine Ramazan ayında farz olarak ne yapıyoruz? Yerine getiriyoruz. Ve o zaman Ramazan ayına biz oruç ayı diyoruz. Yardımlaşma, ihtiyaç sahiplerine yardım ellerimizi uzatma, onların hallerini şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında daha güzel bir şekilde idrak etme ve onlara yardım ellerimizi uzatmak manasına gelen e, özel bir sadakamız var Ramazan-ı Şerif ayında. Biz buna ne diyoruz? Sadakayı fıtır diyoruz. Yine halk arasında bu ne olarak bilinir? Fitre olarak bilinir. Diğer aylara baktığımız zaman hiçbir ayda böyle bir ibadet yoktur. Böyle bir sadaka yoktur. Yani ismiyle zikredilen bir sadaka yoktur. Ama bu Ramazan-ı Şerif ayına tahsis edilmiş olan bir yardımlaşmadır, bir sadakadır, bir e, ihtiyaç sahibi olan, yolumuzu gözetleyen, yolumuzu bekleyen Müslüman kardeşlerimize uzanması gereken bir eldir. Bunun için de bizler ne yapıyoruz? Oruç ayında oruçlarımızı tutacağız. Ve yine Kur'an-ı Kerim'in indirilmiş olduğu mübarek bir ay olduğu için e, Kur'an-ı Kerim okumaya daha çok gayret göstereceğiz. Ve bunun için de biz ne yaparız? Her sene Ramazan-ı Şerif ayına geldiğimizde bütün camilerimizde veya yine cemaatimiz, Müslüman kardeşlerimiz evlerinde ne yaparlar? Bunu kendilerine düstur edinirler ve herkes en az Ramazan'ın sonuna kadar, son gününe kadar günde bir cüz okumak şartı ile ne yaparlar? otuz günde Kur'an-ı Kerim'i tamamlar ve Kur'an ayında bol bol hatmi şerifler okuruz ve bunu en güzel bir şekilde idrak ederiz. Kur'an ayı olduğu için Kur'an okunacak, mukabeleler okunacak, oruç ayında oruç tutulacak ve yine yardımlaşma ayında yardımlarımızı bizler ne yapmayacağız? Esirgemeyeceğiz. Sizler de pekala bilirsiniz. Yani Allah razı olsun, en azından buradan sesimizi duyuralım. Ee, geçen seneden beri iki Ramazan'dır e, pandemiden dolayı, işte koronavirüs adını vermiş olduğumuz salgın hastalıktan dolayı e, tam manasıyla e, eski Ramazanlarımızı bizler ne yapamıyoruz? İdrak edemiyoruz. E, kısaca açıklayacak olursam, işte toplu iftar yemekleridir, e, sahurlardır, e, bunun benzeri yine Ramazan ayındaki o heyecan, o coşku, e, teravih namazları, e, iki seneden beridir bizler bunlardan ne, ne yapıyoruz? Mahrum kalıyoruz. Yani teravihlerimizi camilerde, camilerimizde kılamıyoruz ve evlerimizde kılıyoruz. E, bu e, hepimizi gerçekten e, çok Yani büyük bir şekilde büyük bir üzüntü içerisinde koymaktadır. Ben Akören Büyük Cami imamı olarak şunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ne yazık ki, ne yazık ki yatsı namazlarını çoğu zaman tek başıma kılıyorum. Akören'imizde on üç tane şu anda açık olan, faal olan camimiz var ve bu camilerimize gidin, bakın, cemaatimiz hiç yok. Bu vesileyle ben buradan Akören halkına şunu duyurmak istiyorum, söylemek istiyorum. Gerçekten şu anda bu dönemde en güvenilir olan yerler camilerimizdir. Niye? Çünkü camiye gelen Müslüman kardeşim seccadesiyle birlikte geliyor. Camiye gelen kardeşim maskesini takarak geliyor. Ve yine camilerimizde işaretli yerlerimiz var. Sosyal ve fiziksel olarak mesafelerimiz ayırt edilmiş durumdayken, en güvenilir yerler iken maalesef şu anda camilerimiz cemaatine e, mahzun bir şekilde, imamlar cemaatine, cemaat yine aynı şekilde camisine ve imamına. Bunu hep beraber aşabiliriz. Gayretle gösterelim Allah nasip ederse. Bu dönemi, bu süreci, bu zor süreci birbirimize yardımlaşarak, Ramazan ayındaki maddi yardımlaşmanın yanında bunu da manevi olarak birbirimiz ile yarışarak Allah nasip ederse tüm ümmeti Muhammed'in üzerinden ve yine tüm dünya insanlığının üzerinden Rabbim bu musibeti bizim üzerimizden kaldırsın diyorum. Ve değerli kardeşlerim, ben sözlerimi şu şekilde bağlamak istiyorum. Ramazan ayı sevinme ayı olduğu için bununla birlikte sevindirme ayıdır da. Yolumuzu bekleyenler var. Gerçekten kapısını ne zaman çalınacağını hesaplayan insanlar var, kardeşlerimiz var. Özellikle de Akören'imizde ve mahallelerimizde e, sonradan gelen göçmen kardeşlerimizin çoğunluğu şu anda Ramazan'da biz Müslümanların kendisine uzanacak olan yardım elini beklediklerini çok iyi bir şekilde biliyoruz. Bunu da sizler ile birlikte paylaşıyoruz. Allah rızası için yardımlaşma ayı olan şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında yolumuzu bekleyen, gözü devamlı kapıda olan, muhtaç olan kardeşlerimizi de unutmayalım. Gerek sadakalarımız ile, gerek hayır ve hasenatlarımız ile ve gerekse zekatlarımız ile bu kardeşlerimize ulaşalım. E, ulaşma imkanı olmayan kardeşlerim için de e, Akören İlçe Müftülüğü personeli olarak, Büyük Cami'nin imamı olarak siz değerli kardeşlerimi müftülüklerimiz, müftülüğümüze veya cami görevlilerimize Gelip zekatımı nereye vereceğim, fitremi nereye vereceğim, kimlere ulaşabileceğim gibi soru işaretleri kafanızda olursa e, ilçe müftülüğümüze ve görevli olan arkadaşlarımıza gelirseniz onlar sizleri en güzel bir şekilde ne yapacaklardır? Mutlaka yönlendireceklerdir. Onun için de bu yardımlaşma ayında, dayanışma ayında siz değerli kardeşlerimizi mutlaka yolumuzu gözetleyen Müslüman kardeşlerimize yardım elinizi de uzatmanız için ne yapıyoruz? Sizlerden yardımlarınızı talep ediyoruz. Ee, İmsakiye bastırmış idik müftülük olarak. Bu imsakiyelerimizin altında zekat, sadaka ve hayır ve hasenatlarınız ile ilgili e, ayrı ayrı ibanlar verilmiştir. Bizler de ne yaparız? Zekat ise zekat ibanına, e, sadakayı fıtır ise fitre ise e, fitre hesabına yatırarak bunları da gerçekten biz yapmış olduğumuz uzun araştırmalar neticesinde uygun olan yerlere sizin adınıza e, bu yolumuzu bekleyen kardeşlerimize de teslim ediyoruz. E, Ramazan-ı Şerif ayı ümmeti Muhammed hakkında hayırlara vesile olsun inşallah. Rabbim Ramazan-ı Şerifimizi bizim kurtuluşumuza vesile eylesin. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize, e, birbirimiz ile kenetlenmemize sebep eylesin inşallah. Şu anda dünyayı kavuran, e, başta İslam ülkeleri, Müslüman kardeşlerimizi ve tüm insanlığı e, tamamen kuşatmış olan bu e, salgın hastalıktan Rabbim cümle ümmeti Muhammed'i ve bütün insanlığı bir an önce kurtarsın inşallah. Rabbim bugüne kadar yapmış olduğumuz dualarımızı ve bundan sonra da yapacağımız dualarımızı mübarek Ramazan-ı Şerif ayının hürmetine ve bu ayda indirmiş olduğu mübarek Kur'an-ı Kerim'in yüzüsü hürmetine dergâh-ı izzetinde kabula karin eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Şu mübarek Ramazan gününde hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olunuz.